<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört. Arkadaşlar, kovanımızın anayı nasıl değiştirdik veya arımız hırçın yeni anayla nasıl kabul ettirebiliriz? Size basit bir yöntem söyleyeceğim arkadaşlar. Şu kolonimizin eski anası arkadaşlar, bunu kafese aldık. Bu arımız kafeste. Bu da yeni vereceğimiz kraliçemiz. Arkadaşlar bunu da kek kısmını açmıyoruz. Bir gün bekleyecek böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu eski anamız, bu yeni anamız arkadaşlar.
İkisi de kolonide duruyor.
İkisi de aynı kolonide duracak. Arı iki ananın kokusuna da alışacak. İki gün durduktan sonra eski anayı alıyoruz. Yeni anayı bırakıyoruz arkadaşlar. Kek bölümünü açıyoruz. Böylelikle kolonimizin hırçın ana da olsa, ırkı bozuk arı da olsa değiştirmenin basit bir yöntemi arkadaşlar. Neden bu eski anayı kafese aldık? İleride bu anayı bırakacağımız için kovanı ana aramayalım diye kafasının içinde bekletiyoruz arkadaşlar. İki gün sonra bunu alıyoruz. Buradan da kek bölümünü açıyoruz arkadaşlar. Arılar yeni anayı bırakacaklar. Diğer bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bilgilerimizden daha çok kitleye ulaşmamızı sağlarsanız memnun kalırız. İyi günler arkadaşlar.